Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kutu açılımının 7. bölümünü çekeceğiz. Hiç uzatmadan hemen göstereyim arkadaşlar biriktirdiğim ödülleri. Şöyle her zamanki olduğu gibi Brawl Pass'teki rastgele star hediyelerimiz. Şöyle göstereyim sırayla. En sonunda bildiğiniz gibi efsane star hediyemiz var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videolarımda hiçbir zaman buradaki bonus ödülleri biriktirmemiştim. Yani bonus star hediyesini. Ama bu videoda biriktirdim 10 tane. Bir tek geçen videoda mı 2 tane mi 3 tane ne vardı? Onda zaten normal maç yaparken birikmişti. Yani kendim isteyerek yapmamıştım onu. Neyse şöyle kuponu göstereyim. Ben kuponu da bayağı biriktirdim. Şöyle 50.000'den başladım. 54.600 neredeyse oraya kadar biriktirdim. Şöyle. Çoğunlukla bir altın, işte kredi, güç puanı falan ama star hediyeleri de var aralarda. Şöyle. İki tane mi ne efsane star hediyemiz var. Aşamalıyı göstereyim. Aşamalıda gördüğünüz gibi bir tane aşamalı serisi, bir tane rastgele serisi. Burada kostüm özelliği ya da kostüm tam bilmiyorum. Bir tane daha rastgele serisi, bir tane daha aşamalı serisi, bir tane daha rastgele serisi, bir tane gizemli serimiz var. O zaman ilk önce dur hatta göstereyim. Hemen karşınıza zaten. Şeytan Feng'i aldım. Doğru söylüyorum değil mi ismini? Emin değilim. Evet, Şeytan Feng'i aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 65 tane şeytan serisi açtım. Bana bu kostümler çıktı. Zaten şeytan emzi vardı da diğerlerinin hepsini bu şeyde çıkarttım. Zebani Bull, Şeytan Willow ve Şeytan Mortis çıkmadı maalesef. Yapacak bir şey yok. Şansımız böyleymiş. O zaman Brawl Pass'teki rastgele star başlayalım. Ender 100 DP katlayıcı. Ender 100 DP katlayıcı. Süper Ender 100 altın. Süper Ender. Angelo'nun spreyi. Gizemli. Şöyle güzel bir kostüm verse aslında çok iyi olur da ama güç puanı verdi 200 tane. Ender 50 altın. Yine Ender 100 DP katlayıcı. Ender 100 DP katlayıcı. Süper Ender 100 altın. Ender 25 güç puanı. Destansı 500 DP katlayıcı. DP katlayıcı bana çok birikti ama ya. Gizemli. Hadi bu sefer bir şey çıksın ya. Güç puanı çıkmasın. 150 kredi güzel. Draco'muz kaç oldu tam göremedim ama 2100 oldu galiba. 3800 2100 ise 1700 kalmış. Draco'yu inşallah en kısa zamanda alırız. Destansı bu arada 100 güç puanı.
Ender 20 mücevher. Ender 50 altın. Süper Ender 100 altın. Destansı Max'in kızgın rozeti. Sıradan rozet. Ender 100 DP katlayıcı. Ender 25 güç puanı. Süper Ender 50 güç puanı. Ender 100 DP katlayıcı. Ender 50 altın. Destansı 200 altın. O zaman ilk önce şu bonus stratejilerini açalım. En son efsanevi bırakacağım. Süper Ender 50 güç puanı. Süper Ender 200 DP katlayıcı. Ender 50 altın. Gel artık. Süper Ender 50 güç puanı. Ender 50 altın. Ender 50 altın. Ender 100 DP katlayıcı. Ender 25 güç puanı. 4'te 4 Ender gidiyoruz şu an. 5 oldu. 50 altın. Destansı Bibi'nin gülme rozeti. O zaman <clears throat> kupa yoluna geçelim. Ama kupa yolunda ya ilk efsanevi varmış. Tamam. Kupa yolunu en sona bırakıyoruz. Brawl Pass'teki efsane eserlerini de en sona bırakıyoruz. Şimdi aşamalı. Şu pro kostüm şeyini alalım. Ne bilmiyorum ama bakacağım. Ha, rozet sprey bir de simgeymiş. Neyse geçelim. İlk rastgele eserlerini açalım. Sonra aşamalı sarılarını açalım. En sonunda gizemli sarısını açalım. Şöyle. Ender. 56. Zaten şu rastgele sarılarına pek şanslı olduğumuz söylenmiyor. Çoğunlukla Ender çıkartıyoruz. 56. Gizemli. Çoğunlukla Ender çıkartıyoruz dedim bir önceki sarısında, şimdi gizemli çıktı. Ama işte bana hep güç puanı falan veriyor. İnşallah bu sefer kostüm falan veriyor ya. Ve Colette'nin Ender kostümü galiba bu. Evet. Kaçık Colette Cadılar Bayramı bölümünden. Neyse o da iyidir. Kostüm kostümdür bizim için. Şimdi aşamalı diğeri. Bunun hep mücevher veriyor ama kostüm verme olasılığı da var. Bize bir keresinde Poco'nun kostümünü vermişti. Hiç unutamıyorum o videoyu. Neyse. 100 mücevher. Zaten çoğunlukla 100 mücevher veriyor bu. Ha, buradaymış. Evet, bastım.
100 mücevher. Ve gizemli stratejisi. Şu ana kadar dördüncü galiba bu gizemli stratejilerinin. Sadece birinden kostüm çıktı. Evet. Bastım bakalım. Ve oyuncu simgesi. Hiç kullanmayacağım bir oyuncu simgesi yani. Şimdi o zaman Brawl Pass'teki efsanevi stratejisini açalım. Bastım. Şu ana kadar zaten bir kostüm oldu. O da ender bir kostüm yani çok kullanmayacağımı yani kullanacağım pek düşünmüyorum çünkü bana şeytan Colette çıktı zaten. Neyse bakalım. Şimdi bundan ümitliyiz. Bastım. Ya yıldız gücü. Bastırın büyük sükse. Yıldız gücü çıktı. Yapacak bir şey yok. Kupa yana geldi. Evet, ilk efsanevimizi açalım. Yeni dünya. O ne ya? Neyse. Bastım. Yine yıldız gücü. Penny'nin büyük kese. Şunları hemen toplayalım. Aa, 1000 altın, 1000 altın çok iyi bu arada. <clears throat> Acaba en son kaç altınımız olacak? 200 altın, 50 kredi, 100 güç puanı ve rastgele bir stratejisi. Evet. Destansı 200 altın. Yine 1000 altın. 25 kredi, 100 güç puanı, 1000 altın. Ve bir efsanevi stratejisi daha. 53.000'in efsanevi stratejisi. Bastım. Neyse çok bir şey söylemeyeceğim, bastıracağım direkt. Ve hiper şarj. Colt'un çift silah hiper şarjı. Yani Colt'u severim. Zaten 1000 kupa da yaptım Colt'u. Yine de iyi ama sevdiğim bir karaktere geldi. Devam edelim. 25 kredi, 100 mücevher, 1000 altın ve 50 kredi. Draco 3800'lü 2350 olmuş. Yani 1450 kalmış. Yakında açacağız, az kaldı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.